Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Sır Perdesi'ni tanıtacağız. Yazarı Luca Martınelli. Sonsuz Kitap Yayınlarından çıkmış. Şöyle bir şey ki ben Sherlock Holmes'u çok severim. Kitaplarını da zamanında çok okumuştum. Bu da bir Sherlock Holmes kitabı ama Sherlock Holmes'un her zamanki yazarlarından değil. Aslında bu yazarın kendi hayatını başta ön sözde okuduğumuzda kendisi Sherlock Holmes hayranı. Hatta bununla ilgili dernek gibi şeyleri var. Hani Sherlock Holmes'un hayatı, düşünme tarzını anlatan bir şey var. Oraya katılıyor. Bayağı yıllarca Sherlock Holmes'un hayatıyla ilgili karakteri, analizleriyle ilgili araştırmalar yapıyor. Daha sonra bu kitabı yazıyor. Şimdi bu kitap roman diye geçiyor ama girişte de şöyle bir kısa bir alıntı var ama onun yani orasını çözemedim aslında, öyle söyleyeyim. Şöyle ki eski hurda yığınlarını, kitaplarının derlerinin toplandığı bir yerde arkadaşı bir kitap defter buluyor. Bunu ona gösteriyor. Watson'ın kendi el yazısıyla yazılmış Sherlock Holmes'un kendi hikayesi. Ve yazarımız Luca da inanamıyor ve diyor ki ne olur bunu bana ver. Alıyor. Kitap yani bu ön söz gibi bir şey bu şekilde başlıyor. Şimdi bu gerçekten de Watson'ın el yazısıyla yazılmış mı? Yoksa yazarın kurgusuyla bunu bu şekilde bağlamış mı? Valla ben kitabın sonunda bile anlayamadım. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim. Klasik bir Sherlock Holmes hikayesi. Şeyde geçiyor, İtalya'da geçiyor. Evet, İtalya'da geçiyor. Ve bu aslında Sherlock Holmes'un şundan sonrasını anlatan bir hikaye. Bir profesör vardı, en azılı düşmanıydı Sherlock Holmes'un. Hatta dizilerinde ve filmlerinde de hep o bölümü işlemişlerdir. Kendini öldü göstermişti Sherlock Holmes. Ondan sonra İtalya'da gizli bir görevde geçirdiği anılarını anlatan bir kitap diyebilirim. Sürükleyici mi? Evet, sürükleyici. Ama Sherlock Holmes'un her zamanki yazarı belki de olmadığı için daha farklı ama sonuçta Sherlock Holmes, öyle düşünün. Herkesin okumasını tavsiye ederim.